Özgürlük ateşini zalimlerin karşısında yakan ve mücadelenizle Siverek'i direniş kalesi yapan siz değerli halkımız, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizler çok uzun, çok zorlu, çok acılı bir yoldan geliyoruz. Nice şehitler, nice direnişçiler bıraktık bu yolda. Sizlerin huzurunuzda tüm şehitlerimizi saygıyla, minnetle anıyorum. Değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi uzun bir süreden beridir soykırım operasyonları çerçevesinde özellikle Kürt halkının haklı ve onurlu mücadelesini tasfiye etme amacıyla bizler tutsak edildik. Bu tutsaklığımız süresince her zaman tüm yüreğimiz sizlerle, sizin her zaman yüreğimiz sizlerle attı. Belki fiziksel olarak bizleri tutsak etmiş olabilirler. Belki ellerimize kelepçe atıp dört duvar arasına sıkıştırmış olabilirler. Ama şunu iyi bilin ki hiçbir güç, hiçbir güç irademizi, ruhumuzu teslim alamamıştır. Bizim çıkışımız çok sembolik bir şekilde gerçekleşmiştir. Halen binlerce arkadaşımız zindanlarda rehin olarak tutulmaktadır. Teslim alınmaya haklı ve onurlu mücadelelerinden vazgeçirilmeye çalışılmaktadır. Onların, onların sizlere sıcak direniş selamlarını getirdim. Mücadele selamlarını getirdim. Ödediniz. Büyük bir direniş sergilediniz. Özellikle siyarını yazdınız. Ve inanıyorum ki bundan sonra da bu direniş destanının ateşini güçlü bir şekilde yakacak, halkımızın özgürlük yürüyüşünü zaferle taçlandıracaksınız. Bizler, bizler, biz halkımızın özgürlük mücadelesinde kendi kimliğimizle, kendi kültürümüzle, kendi dilimizle yaşama arzumuzu, yaşama istemimizi özgürce ifade etmeye çalıştık. Zindanlara atılmadan önce de bu taleplerimizi, bu istemlerimizi yerine getirmenin, gerçekleştirmenin çabası içerisinde olduk. Şunu altını çizerek vurgulamak istiyorum ki bizleri nasıl zindana götürdülerse zindandan çıktıktan sonra da aynı inanç ve kararlılıkla bu özgürlük yürüyüşümüz, bu onurlu yaşam mücadelemiz güçlenerek, büyüyerek hep beraber sizinle birlikte devam edecektir. Bizim yokluğumuzda büyük bir fedakarlık, büyük bir emek ve büyük bir çabayla tüm baskılara, engellemelere rağmen bir çalışma yürüttünüz. Kendi iradenize, halkımıza bir sevinci reva gören, bu sevinci yaşatmayan zalimlere inat, dört gün sonra da olsa bugün bu meydanda dimdik ayaktayız, daha da güçleneceğiz.
Hepinize, hepinize çok teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Büyük bir duyarlılık göstererek ortaya koymuş olduğunuz sahiplenmeden öteri, öte hep sizlere layık olmanın başaracağız, zaferi gerçekleştireceğiz diyorum. Ben de, ben de, ben de, ben de tüm arkadaşlarım adına sizlerle bitirmek durumundayım. Hilvan'da da, Urfa'da da arkadaşlarımız bir karşılama organize etmişler. Bizleri bekliyorlar. Onları da bekletmeyelim. Mücadeleniz kutlu olsun. Serkeftin, serkeftin. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.
Nerede?
Ya baksana var ya.